Transformers serisinin beşinci filmi ilk planlandığında aslında Megatron ejderha formuna dönüşecekti. Serinin dördüncü filminden sonra devam edecek üçleme aslında mitolojik bir hikayeye sahipti. Bu nedenle serinin dördüncü filminde Optimus Prime başta olmak üzere belli başlı karakterlerin tasarımı tamamen değişmişti. Bumblebee bile eskiden sırtında kapı motiflerine sahipken orta çağ tasarımına benzer dikenlere ve şövalye zırhlarına sahip olmuştu. Megatron'a gelecek olursak o bu filmin en gözde ismiydi. Zira kendisi bir önceki filmde Galvatron'a dönüşmüştü. Megatron yine Transformium'dan oluşsa bile moleküler olarak kararsız ve dengesizdi. Bu nedenle Quintessa tarafından yeniden şekillendirildi. Megatron'un da şövalye formuyla ortaya çıkması aslında Optimus Prime'a rakip seçilmesinden kaynaklanıyordu. Kullandığı silahları bile tamamen değişmişti. Megatron'un ejderhaya dönüşmesine bir diğer gönderme ise zaten filmde yer alıyordu. Farkındaysanız Megatron'un Blazer'ından ateş püskürüyordu. Megatron Barricade'de konuşurken bu özelliğini bizlere göstermişti.